RABBİNİ görmek istemediği içindir. Onun için Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. RABBİNİ görmeye tahammül edemeyenler dedi. RABBİNİ görmeye tahammül edemeyenler. Nerede görecek RABBİNİ? Nasıl tahammül etmiyor? Baktığı her yerde Rabbinin güzelliğini görmesi gerekir. Baktığı her insanda Allah'ın el esmaul husnasını görmesi gerekir. Önüne gelen, başına gelen ya da şahit olduğu her olayda, her meselede Rabbinin ef'alini görmesi gerekir. Rabbinin takdirini görmesi gerekir. Emrini, hükmünü görmesi gerekir. O dilemeden ağaçtaki yaprak düşmez dedi. O her şeyi bilendir. Yere gireni, yerden çıkanı, göğe çıkanı, gökten ineni bilendir dedi. O her şeyi bilendir. O dilemeden hiçbir şey olmaz. Bununla beraber Allah dilemeden siz dileyemezsiniz dedi. Neyi diliyor Allah? Hayrı diliyor, rahmeti diliyor, muhabbeti diliyor, yakınlığı diliyor. Bütün güzellikler ondan. Sana her ne güzellik, sende her ne güzellik, hangi iyi niyet, hangi hayır niyet, hangi rahmet, hangi ikram, hangi muhabbet, her ne güzellik geliyorsa El Esmaül Hüsna'nın tecellisidir o. Her şey sana ondan geliyor. O diliyor ki sen diliyorsun. Ama sen ya onun dilemesini ya kabul edersin ya kabul etmezsin. Onun dilemesini kabul etmeyince, onun senin için tercih ettiğini tercih etmeyince, sana tercih hakkı vermiş. Tam tersini tercih edersin, karanlığa gömülürsün, şeytana tabi olmuş olursun, şeytanın verdiği vesveseye tabi olmuş olursun, nefsinin arzularına, isteklerine tabi olmuş olursun, onu dinlemiş olursun. Onun için bakışımızın doğru olması gerekir ki doğruyu görelim. Mürşidin işi doğruyu ona göstermek, ona Rabbini göstermek. Ona Rabbinin tecellisine şahit kılmak. Onu Rabbinin tecellisine şahit kılmak. Rabbine bak. Rabbinin efaline bak. Rabbinin işine bak. Rabbinin muradına bak. Rabbinin hikmetine bak. Onun için mürşidin işi marifetullah'ı vermektir. Buna beraber onu ona, marifetun nefsi, onun nefsini ona tanıtmaktır. Ona ilmi öğretmektir. Hikmeti öğretmektir. Allah'ın muradını öğretmektir. Ona şehadet ettirmektir. Ona feraset vermektir. Ona basiret vermektir. Onu Allah'a vasıl ederken onu bütün nefsinden, varlığından temizleyip hakiki varlıkla yeniden diriltmektir. Kim yapıyor bunu? Allah yapıyor ama onu bir vesileyle yapıyor. Bütün iman edenler Resulullah Efendimizle beraber, Resulullah Efendimiz vesile olmuştur. Sonra mertebesine göre sıddıklar vesile oluyor, şahitler vesile oluyor, salihler vesile oluyor. Allah onları vesile kılıyor. Bir salihle biri beraber olduysa, ne zaman o da onun gibi salih olduysa, yollarımızda cehd edene yollarımızı açarız dedi. Eğer cehdi, çabası, gayreti devam ediyorsa ne yapar? Onu bir şahit olanla beraber yapar bu sefer. Ya da direkt bir sadıkla beraber yapar. Ve onu sadıklardan kılar. Kısaca bu kadar olsun.